Allah'ın haramlarını açıkça işleyen bir kimseyle Allah'tan sakınanı ben eşit tutamam. Bu mümkün değil. İkisi de ya hepsi de insan diyebilirsiniz siz. Birisi insan görünümünde şeytana hizmet eden, diğerisi de gerçekten Adem'in yolunu tutmuş bir kimse. Bunun bir olması mümkün değil. O yüzden birisi iblisin yolunda gidiyor, birisi Adem'in yolunda gidiyor. Sen iblisin yolunda giden ile Adem'in yolunda gideni ben eşit tutuyorum diyorsan vallahi de zalimsin, billahi de zalimsin, aynı zamanda da cahilsin. Hem de kör cahilsin, zır cahilsin. Eşit değil çünkü. İman eden, Allah'ı tanıyan, Allah'ı bilen, Allah'ı zikredenle Allah'ı tanımayan, Allah'ı bilmeyen, Allah'ı zikretmeyeni eşit tutmak mümkün değildir. Vefasız bir kimseyle vefalı bir kimseye eşit tutmak, yemin ediyorum vefalılara en büyük zulümdür. O yüzden normalde canhıraş, vefasının peşinde koşan kimseyle vefasız kimse aynı değildir. Canhıraş sevenle söveni normalde bu insanın kendisiyle alakalı değil. Allah'ı seven ile Allah'ı söveni nasıl biz eşit tutabiliriz? Bu mümkün değil. Bu zaten zır cahillik olur. Ha bir siyasetçi çıkıp şunu diyebilir. Biz 70 milyon insana hizmet edeceğiz. O siyasetçidir. Onun öyle davranması gayet normal bir şeydir. Ben müminim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki senin yemeğini namaz kılanlar yesin. Ben ona bakarım. Ben birinci derecede yemeğimi namaz kılanlara yedirmeye çalışırım. Ben birinci derecede ilgili alakadar olacağım kimseler Allah'a iman etmiş, onun yolunda gidenlerdir. Allah muhafaza eylesin.